İTÜ Çekirdek olarak Otomotiv İhracatçıları Birliği ile 2015 yılından beri omuz omuza vererek otomotiv sektöründe değer katan girişimler desteklenmeye başladı. Ülkemizin gururu, Türkiye'nin ihracat şampiyonu Otomotiv İhracatçıları Birliği, otomotiv sektörüne katma değer katacak girişimleri destekleyerek yıllar içerisinde yüzlerce girişimine destek verdi.
Biz Büyütek olarak bugün itibariyle yolları daha güvenli hale getirmek için kamera tabanlı ileri seviye sürüş destek sistemleri geliştiriyoruz ve üretiyoruz. Ana amacımız ise araçların dünyayı görme şeklini değiştirerek otonomiyi demokratikleştirmek, yani herkes için ulaşılabilir hale getirmek. 2020 yılında Otomotiv İhracatçıları Birliği tarafından düzenlenen Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması'na katıldık ve orada birinci olduk. Ardından da İTÜ Çekirdek Otomotiv Programı'na katıldık ve 2020 Big Bang sahnesinde OİB tarafından büyük ödüle layık görüldük. İTÜ Çekirdek Otomotiv Programı'yla başlayan süreç sonrasında Farplas'tan 2,5 milyon euro değerinde yatırım aldık. Ekibimiz 50 kişiye ulaştı ve Türkiye'nin ilk otomotiv standartlarında kamera üretim tesisini kurduk. Şu anda da globalleşme aşamasındayız ve Büyütek'in ABD ofisini kurmuş bulunuyoruz.
RPG Enerji olarak havanın bağıl neminin gün içerisindeki değişiminden faydalanarak elektriğe dayalı güç üretebilen ve içme suyu üretebilen sistemlerin tasarımı, üretimi ve kurulum alanında faaliyet gösteriyoruz. 2015 Big Bang sahnesinde Otomotiv İhracatçıları Birliği ve diğer kurumlardan aldığımız desteklerle bugün ikisi fabrika toplam 5 lokasyonda görev yapmaktayız. Çalışma ekibimiz 25 kişiden oluşmaktadır. 45 adetten fazla ulusal ve uluslararası patent başvurumuz bulunmaktadır. Yurt içi ve yurt dışı pazarlar için ondan fazla ürünümüzü ticari hale getirdik. 2022 yılında 21 milyon 500 bin liradan fazla yatırım aldık.
Alkbio, endüstriyel atık suları ve karbondioksiti mikroalgler yardımıyla arıtarak bu atıklardan karbon negatif biyoyakıtlar üretmekte. İTÜ Big Bang sahnesinde Otomotiv İhracatçıları Birliği'nden destek alarak üretim hacmimizi yaklaşık 4 katına çıkardık. Daha sonrasında ulusal ve uluslararası hibelerle büyümemizi hızlandırdık.
Arkmir olarak biz otokaza hasar süreçleri ve buna bağlı tüm detaylandırılması gereken süreçleri sigorta şirketleri ve buna bağlı tüm sektörler için otomatize etmekteyiz. Arkmir olarak 2020 Big Bang sahnesindeydik ve en çok yatırımı alan girişimlerden biriydik açıkçası. OİB bizi hem Big Bang sahnesinde hem OGTY yarışmasında ve tüm bu süreçler bitmesine rağmen akabinde bizi dünyanın en büyük tüketici elektronik fuarına CES'e göndererek de çok ciddi manada destekledi. Tüm bu süreçler bitmesine rağmen biz hem maddi hem manevi olarak aldığımız bu destekle beraber ve üzerinden çok bir zaman geçmeden 2,5 milyon dolar değerlemeyle bir yatırım aldık. Ve devamında hem lokal anlamda hem global anlamda aldığımız destekle beraber birçok enterprise'a satış yapmayı başardık ve geldiğimiz noktada hem büyüyerek devam ediyoruz hem de globale açılma hedeflerimize daha ciddi ve emin adımlarla bu kadar kısa sürede ulaşmayı hedefliyoruz.
İşte bu gücümüze güç katan paydaşlarımızdan Otomotiv İhracatçıları Birliği ise kendi sektöründeki girişimlere sağladığı destek ve vizyoner yaklaşımla en büyük farkı yaratıyor.
OİB'in verdiği destek paha biçilemez.
OİB ve İTÜ Çekirdek'ten aldığımız destekler sayesinde yarışa 2-0 önde başladık.
OİB'in desteğiyle girişimlerin ufku açılıyor.
OİB ve İTÜ Çekirdek'in katkılarıyla uluslararası network sağladık.
Otomotiv İhracatçıları Birliği'nin gücü ve desteğiyle 8 yılda otomotiv ve mobilite alanında 315 girişimi kuluçkamıza aldık, destekledik, büyüttük. Bugün bu girişimler 153 milyon TL yatırıma, 174 milyon TL'ye aşan ciroya ulaştı. 1000 kişi istihdam ediyorlar. Ayrıca Otomotiv İhracatçıları Birliği desteğini ve network'ünü paylaşarak bu girişimlerin 18'inin globale açılmasını sağladı. Dile kolay. Geleceği değiştirmek için hayallerinin peşinden gidenlerin destekçisi Otomotiv İhracatçıları Birliği'ne teşekkür ederiz.
Teşekkürler OİB.
Teşekkürler OİB.
Teşekkürler OİB.
Teşekkürler OİB.